İş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüzünüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar.
Dedenin sesi kulaklarda yankı, tombola kartlarında bu zafer özgü. Her rakam bir umut, taşır hayale. Elde tuttuğunu kartta belki hazine. Tombola hastasıyız dedeyle. Dede candır, gerisi heyecan hep böyle. Bir numara sesli mekan her zaman. Kaçırma bu anı, yaşa hemen can. Hemen can. Hemen can. Hemen can.